Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün evimizde eksik olan birkaç kırtasiye malzemelerimiz var. Onları almaya geldik. Evet, ilk eksiğimiz neydi?
Hamur yok.
Hamur. Evet, oyun hamurumuz yok.
Evet Barbie Barbie Barbie.
Kaç renkliymiş bunlar? Bu dört. Hepsi dört renkmiş Simay.
Barbie.
Barbie'li mi istiyorsun?
Barbie.
Tamam, Barbie'li aldık. Bakın arkadaşlar çok güzel. Tamam, sepetimize at. Sepetimizde de bir sürü abur cuburumuz var yine. Yavaş at kızım. Tamam. Şimdi kalemin yok. Evet, şimdi geldik. Defter mi alacaksın? Deftere ihtiyacın yok. Çünkü evde defterin var.
Hayır ben istiyorum.
İstiyor musun? İyi bir tane defter al o zaman.
İstemiyorum. Çok güzel.
Evde kalem çalışması yaparsın. Hadi. Şimdi bir tane kuru boya alacağız.
Bunda bir de buna bir de ben bir de göz göz göz.
Hangisi iyidir? Evde ödevlerini yapabilmen için. Tamam, bir tane kuru boya alalım buradan. Bunu alalım.
Miray sen dur.
Nasıl? Al bunu sepete at. Tamam. Pastel boya alalım. Bunu alalım. Bunu da aldık. Bunu da sepete at.
Benim okul arkadaşım var bir tane.
Evet. Kim o okul arkadaşı?
Nasıl? Sena.
Neymiş? Tamam.
Arkadaşlar şimdi ben silgi aldım pembeyi kullanacağım.
Neymiş bu?
Bunları da evet bunu kullanacağım.
Pembeyi mi kullanacaksın? Tamam. Tamam. Başka ne varmış? Burada pastel boya aldık. Kuru boya aldık. Keçeli, keçeli kalem almamız lazım.
Evet.
Var mı burada keçeli kalem?
Var bak bak.
Hangisi? O tükenmez kalem. Keçeli değil. Keçeli görebiliyor musun Hakan?
Hayır, göremiyorum.
Keçeli. Evet ben de göremiyorum.
Arkadaşlar annem bana almıştı bundan pembeden.
Evet makasını okul için almıştık.
Şunlar değil mi?
Yok keçeliler var ya renkli olanlar.
Bu büyükler için arkadaşlar.
Onlardan yok herhalde.
Bak büyükler için
Kalmamış.
Evet.
arkadaşlar.
Evet büyükler için bu.
Ben de küçükler için aldım.
Onlardan yok.
Gummy Bey'li aldım. Gummy Bey.
Evet keçeli kalem yok. Başka bir yerden bakarız artık. Ne diyorsun Simay keçeli kalem için?
Bu da nedir?
Hı?
Şunlar değil mi?
Aa evet bak gözümüzün önünde.
Burada bulduk.
Arkadaşlar siz gördünüz mü? Ben göremedim gerçekten. Siz gördüyseniz yorumlarda mutlaka yazın. Hatta gülücük atın. Bir tane de keçeli kalem alıyoruz. Bunu da aldık. Başka ne alacağız Simay?
Bu da nedir?
O nedir? Nedir babası o?
Bakayım.
Neymiş? Tutma aparatı.
Parça 3 plastik silgi, kalem tutma aparatı.
Kalem tutma aparatı.
Evet bana gerekti.
Evet.
Hı?
Ha, ihtiyacın var mı senin?
Sen kalemi tutabiliyorsun kızım.
Evet ama sen kalem tutabiliyorsun, doğru.
Evet. Artık alıştın.
Bence de alıştın.
Yazı yazabiliyorsun sen.
Evet evet.
Tamam. Başka eksiğimiz var mı?
Tamam. Bence yok ev için kırtasiye alışverişimiz bitti. Tamam.
Tamam öyleyse.
Şimdi nereye gidiyoruz? Miray'ın olduğu yere. Bakın arkadaşlar Miray ne yapıyor orada? <laughs> Miray!
Miray.
Yakalandın. <laughs> Evet biz de bakalım yeni oyuncaklarda neler gelmiş.
Hadi bakalım.
Neler var neler yok.
Miray burada yıldızı çok beğendi.
Bir bakalım. Neyi? Ay evet Miray böyle bebekleri çok seviyor.
Yıldızı.
Bir tane alalım ona ya.
Yıldız mı?
Hı?
Alalım. Bir sürü var ki evde.
Yani evet bir sürü. Tabii ki Hakan'a ne sorarsanız sorun. Evde var ki.
Her şey var.
Almayalım. Fuzuli. Alın kız bendensiniz. Birer tane oyuncak alın. Hadi Miray seç.
Eyvah yandık o zaman.
Ne?
<laughs> Yandık o zaman.
O mu? O mu?
Senden alırsak yandık.
Hangisi?
Oyun hamuru aldın mı? Oyun hamuru da alacaktık.
Aldım aldım. Oyun hamuru Barbie'li aldım. Simay şu anda Evet oyun hamuru aldık.
Hmm, çok güzel.
Göster tek tek arkadaşlar da görsün. Evet oyun hamuru aldık.
Evet.
Başka ne aldık?
Barbie'li hem de.
Pastel boya aldık.
Evet.
Başka evet kuru kalem aldık. Başka ne aldık?
Evet, tamam evet.
Keçeli aldık.
Defter. Defteri.
Defter de Simay evde çalışma yapacakmış. O yüzden aldık.
Tamam.
Silgi aldık.
Başka da yok. Kırtasiye.
Başka ha bir göz var. Göz aldık.
Miray.
Tamam arkadaşlar. Kırtasiye alışverişimizi yaptık. Oyuncak da araya sıkıştırdık.
Evet.
Evet. O zaman bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Evet.